Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinize selamlar. Evet, bugün sizlerle birlikte farklı bir şeyle karşınızda olacağım. Peki neler yapacağımızı size göstereceğim. Başta büyük bir sessizlikle girdim. Ama yavaştan yükselebilirim. Neyse. Evet, bugünkü konumuz sizlerle birlikte evet sirenler gibi olacak. Yani demek istediğim şu. Evet, okullar açıldı ya, evet. Yeni bu not, yeni not defterime bakarken öyle hissediyorum ki. Ancak kafam yine başka yerlerde. Hem de nasıl başka yerlerde diyeyim. Geçen gidiyorum, bir şey olmuş. Anlatayım. Hmm. Ödevlerin hepsi aynı kontrolde mi yoksa? Of, of. Hmm. Of. Bulamıyorum işte. Yok. Kardeşim yok. Kapıda bulamıyorsun. Hiçbir yerde yok. Ne bu? Yok. Evet. Onca, onca elin kanıtının dönercisinin hepsinde bir şey var. Burada izimiz yok. Evet, okul için, evet, okul için adres tarifi alsak ne olur? Evet, adres tarifi şu, şu içindir arkadaşlar. Örnek diyeyim, okuldan çıktıktan herhangi bir süre veya saat sonra, evet, oradaki, oradaki adıma geliyoruz ve aynı anda insan, insanlara koşup yetişmek zor. Ya okul, okuldan sonra önce okul, sonra kurs, sonra ev diye bir adım atmak da zaten büyük istek gerekiyor. Ama siz de bunun için evet yeni bir şey bulmak zorundayız. Evet, koştur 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 nereye kadar hissettiriyor bir bilseniz. Hı. Neyse ki bir sorunum var. Hı. Tam olarak size söylemek istediğim gibi. Bahsettiğim zaman her şey de işte tam olarak burada geliyor. Önce not defterimizi alıyoruz. Ondan sonra oradaki, evet, oradaki cadde veya evet, zaman tanımını oraya iyice yazıyoruz. Yazdığımız an, andan sonra tıpkı mark in mark out gibi olan yerde katiyen bırakıyoruz. Neyse. Dediğim gibi yani arkadaşlar. Evet, okul işlerini koşturmak ga- gayet zor geliyor bana da. Evet, ama içten öz disiplin olduktan sonra bunları yetiştirmek zor bir şey değil. Yani evet, yani farklı geliyor bana da. Çok iyi, stresli, bazen de hoşnut. Ama neyse, her şey bazen çözülebilir. Er ya da geç de çözülür. Neyse arkadaşlar, işte sizlere de sizlere de söylediğim gibi tam olarak evet, siren noktasına deniyor. Buna ben sirenler diyorum. Ondan işte bunu gösterdim. Ve şimdilik hoşça kalın dileğiyle. Bay bay.